Yok.
Çocuk mu geliyor? Geliyor hemen. Çocuk geliyor. Çocuk geliyor.
Ay çok Mustafa koyacağım, Mustafa.
Adını ne koyacağız biz bu çocuğun? Mustafa mı koyacağız?
He, çıkıyor.
Çık kızım.
Şey çıkıyor. Lan ay ne tatlısın sen çocuk.
Hemen beseye koy onu.
Gel, gel yavrum, gel yavrum. Gel bakalım, gel.
Adını fısıldayalım hadi.
Senin adın bundan sonra Mustafa.
Mustafa. İki yıl sonra. Mustafa, uyan artık.
Mustafa oğlum, hadi okul vaktin geldi yavrum.
Çok uyudun. Okul vakti mi geldi? Baba sen bugün savaşa mı gideceksin?
Evet yavrum, babam bugün savaşa gidiyor.
Evet yavrum. Maalesef savaşa gitmek zorundayım.
Şans günü, gel kucağıma seninle okula da gideceğiz, tamam mı?
Atımızla mı gideceğiz?
Evet yavrum.
Hadi gidelim o zaman.
Bir şey yok.
Gidelim. Kapıyı açıyorum.
Aa kilitlendi.
Dıgıdık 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 dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık. Ah, vuruldum.
İki dakikada gitti vuruldu.
Atladım anne. Hazır anne. Anne, anne lütfen, lütfen. Ee, ee, bir şey olmasın okulda.
Tamam yavrum. Ben öğretmenle Neden?
Yani konuşma müdürle. Müdürle konuşma.
Tamam yavrum.
Ee, geldik mi anne?
Evet yavrum, in bakalım. Hadi ben öğretmenle konuşacağım, tamam mı?
Sağ ol. Tamam konuş. Acaba Ömer nerede ya kaldı?
Öğretmen gelir birazdan.
Hı, burası. Öğretmen nerededir ne?
Hep erkekler var değil mi okulda?
Ay, donuk değil. Evet arkadaşım. Neredesin? Sesini duydum da.
Ya kanka ya. Ya okula gidemediğime çok üzülüyorum.
Telefondan mı? E telefon diye bir şey de yok ki bizde.
Telsiz, telsiz yavrum. Telsiz de var.
Bilim adamları böyle bir şey söylüyor ama yani yok.
Telsiz diye bir şey var ya yavrum.
Var, onunla mı konuşuyoruz?
Evet.
Aa, öğretmen geldi, girmem gerek.
Tamam tamam sen gir, ben, ben de hadi okuldayım.
Hadi giriyorum ben.
Hadi çoktan gizlice girdim.
Geldim.
Merhaba. Ali Rıza Beyoğlu. Gelsene sen bir buraya. Tamam hocam. Evet, duyduğum kadarıyla senin adın Mustafa. Zaten biliyorum adımın Mustafa olduğunu. Evet hocam, benim adım da Mustafa. Karışmasın sonra. Sana bir de Kemal ekleyelim. Olur hocam. Artık senin adın Mustafa Kemal oğlum. Tamam hocam, sırana geçebilirsin. Ay okul bitti ya. Ne yapsam? Annemi bekleyeyim arkada. Anne buradasın.
Evet yavrum. Seni almaya geldim.
Gel atla.
Verdiğim inşaattan izin aldım.
Arabamıza binelim.
Gel yavrum. Sen atla hele arabasına. Aferin yavrum. Arkadaşınla mı gittin yavrum?
İyi kızlar okuyamıyor bildiğin gibi dolanıyormuş şu an sanırım. Hadi. Vagon nereye gitti? Bineceğim.
Al bakalım.
Hadi gidelim.
Tamam.
Eve mi gidiyoruz?
Evet yavrum.
Bana bir şey söyleyecek mi?
Ee, daha bilmiyorum. Evde söyleyeceğim.
Tamam, söylersin. Ama ne ki bu söyleyeceğin? Hiç anlayamadım Suvan.
Yani evde söyleyeceğim.
İyi bir şey diyor umarım.
Evet.
Bu ev başkasının, bizim ev şura.
Biliyorum. Bütün evler birbirine benzediği için karıştırıyorum evde. Aşk işte, ne yapalım?
Hadi girelim.
Gel yavrum, sana sarılalım. Evet.
Gittim.
Ben girmedim.
Girer misin anne? Tamam hadi.
Yavrum otur bakalım.
Oturayım ben.
Yavrum bak. Savaşa gitti babam biliyorsun.
Dur ayakta söyle.
Ne? Yavrum, babam savaşta.
Biliyorum savaşta hayatını kaybettiğini.
Nereden biliyorsun yavrum?
Duydum.
Ne zaman?
Ne yapacağız?
Öğretmeninle konuştum ya. O zaman savaşta.
Ne yapacağız? Yoksa kötü bir şey mi oldu?
Yavrum, savaşa girerken vuruldu.
Biliyorum onu.
Yavrum maalesef size bakamayacağım, sana bakamayacağım.
Biliyorum.
Yoksulluk içinde kaldım. O yüzden dayımın çiftliğine gideceğiz.
Biliyorum. Dayımın çiftliğine mi gideceğiz?
Tatlım biliyorsun, biliyorum üzülüyorsun ama seviyoruz.
Of, bu bulumu toplamak mı zorundayım?
Evet, yoksulluk içindeyiz yavrum.
Ne?
Dayım, dayım bizi çiftliğine
Hadi atımıza binelim o zaman.
Hadi.
Kesin diye gitmişsiniz hala.
Binelim hadi. Hadi binelim.
Aferin benim.
Bindim. Acaba amcamın köyünde ne olacak? Ay dayımın köyü, amcamın diyorum. Bazen karıştırıyorum.
Amcam
Bizi karşılar mı?
bence karşılar. Tulumunu aldın mı yavrum?
Aldım yat çantamı.
Ee, sen çiftliğe geç, tamam mı?
Geçeyim mi?
Hı hı. Ben de.
Bir atı park etsen ben de gelsem.
Ben karşıdaki at çiftliğinde.
Ama atı park etsen. Ben dayımı seninle beraber görmek istiyorum.
Tamam. Dayından utanmana gerek yok biliyorsun değil mi?
Biliyorum, o benim dayım. İneyim mi?
İyi bakalım. Ben bu atı park edeyim. Sen, sen de e,
Burada duruyorum ben.
ata arada bakmaya gelirsin tamam mı?
Tamam, bakmaya gelirim. Hı. Ne yapacağız şimdi? Kendime bir kulübe yapmak istiyorum.
Tamam yavrum. Amcanla dayınla birlikte yap.
Hadi gel gidelim.
Dayınla birlikte yap tamam mı yavrum?
Tamam.
Ben de atımı
Nerede ki dayım?
Gel beni takip et yavrum.
Ay bir şeyler oldu. Geliyorum.
Kucağıma gel.
Neden kucağına geleyim?
Gel yavrum, beni takip et.
Bak dayım orada.
Merhaba kardeşim.
Merhaba Makbule Hanım. Merhaba. Sen de Mustafa olmalısın.
Evet. Küçük çocuğum.
Seni çok bana çok bahsettiler. Ne kadar da büyümüşsün. Seni gördüğümde çok ufaktın.
Beş yaşında. Bu yıl altıya girdi işte.
Hı, neyse. Ben kulübe yapacağım. Kulübem hazır. Burası çok güzel oldu. Mustafa, gelir misin bir yanıma? Geliyorum. Desene hadi bana. Geliyorum am dayı. Şimdi sana bir görev vereceğim. Ne görevi? Kargalar bizim çiftliğe çok geliyor. Kargaları kovarsam sana beş T L vereceğim her gün. Parayla çalışmam. O zaman para vermem sana. Yeter ki kargaları kov. Tamam amca. Ay dayı. Eh, gidin, gidin. Gidin buradan. Gidin. Bırakın burayı. Gidin, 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 gidin.
Kardeşim.
Bugün Mustafa'nın doğum günü.
Gidin, gidin.
Acaba ona farklı bir pasta hazırlayabilir miyiz?
Gidin.
Kardeşim.
Efendim.
Bugün Mustafa'nın doğum günü. Rica etsem birlikte ona bir tane
Evet. Evet.
kek hazırlayalım.
Ne dedin? Duyamadım, biraz sağırım da.
Çocuğum sen e, devam etsene.
Devam ediyor zaten, görmüyor musun?
E, şey, doğru. E, ya bugün Mustafa'nın doğum günü.
Ne oldu? Evet. Biliyorum, Mustafa'nın doğum günü oldu. bin dokuz yüz seksen sekizde on dokuz Mayıs'ta doğdu.
Bugün ona doğru bir doğum günü partisi hazırlamak istiyorum.
Evet, hediye ne vereceğiz peki?
As okul okumak çok istiyor. Yani eski evimize bir bilet alalım. Teyzesi orada yaşıyor.
Teyzesinin yanına mı göndereceğiz? Uçak bileti çok para olacak. Pastayı da sen alırsın. Hadi ben gidiyorum pasta hediyeyi almaya. Gidin, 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 gidin. Acaba ne yapıyorlardır? Gidin, gidin. Gidin artık, gidin ya. Çok yoruldum. Birazcık yatsam hiç sıkıntı olmaz. Hatta dayım da gitmiş. Ah, orada bir şeyler yapıyor. Ben burada sağlıkla yatmayayım en iyisi. Yatmasam daha iyi olacak. Ne yapıyor acaba orada? Ah, hediye de zor. Eh, eh, gidin, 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 gidin. Geldim. Hediyeyi de aldım.
Hoş geldin. Hediyeleri aradım.
Dayı, dayı işim bitti. Aa!
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Mustafa. Ay, pasta varmış, yaşasın. Hediyede ne var? Hemen veriyorum.
Seveceksin yavrum
Çok seveceksin. Ay, al bakalım dayı. Ya, bu da sana. Bu da sana. Hediye mi dedin sen?
Evet yavrum. Okul okumayı çok sevdiğin için e, seni seven
Bu hediye çok güzel, yaşasın. Paketi neden hala sende? Çünkü çok pahalıydı paketi.
Selane,
O yüzden saklayacağım. O yüzden mi?
Selame'ye tekrar göndereceğim yavrum.
Hadi hadi gideceğim.
Teyzen orada yaşıyor.
Yaşasın, gidiyorum. Selanik'e gidiyorum.
E, teyzen seni e, Kanalından alacağım.
Tamam. Hayır. Ee, bir şey söyleyeceğim. Atom. Bizim askerlerimiz çok az. Askerlerimiz yok. Onların var. Buluruz. Mermimiz yok. Alırız. Paramız yok. Buluruz. Ama atam. Evet. Şimdi Samsun'a gidelim. Tamam, emredersiniz. iki bin yirmi bir yılı. Başlattım. on dokuz Mayıs herkese kutlu olsun arkadaşlar.
Arkadaşlar bu
Umarım like atıp beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, atamızın doğumu ve atamızın e, Samsun'a çıktığı gün bugündür, değil mi? O yüzden biz de bunu size e, yaptırmaya çalıştık.
Arkadaşlar bu videoda bütün emeği geçen arkadaşlarımıza hepinize hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Like atıp bol bol like atıp arkadaşlar abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün atamızın doğum günü. Eğer atamıza ne hediye vermek istiyorsanız lütfen yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, kızlar, arkadaşlar,
Ama benimkini bilin arkadaşlar. Ben e, hediye vermezdim. Çünkü onun için en büyük hediye bizim geleceğimizdir arkadaşlar.
arkadaşlar kızlara söylüyorum. Kızlar, atanız size okuma şansı verdi. Size iş verdi. Lütfen çok verdiğiniz hediye vermeyin.
O yüzden arkadaşlar e, kızlar, biz bunu canlandırmak için kızların okuyamadığını yaptık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hatta duyduysanız Mustafa'nın bir arkadaşı okuldan gizlice ona sesleniyordu.
Evet. Kız bir arkadaşı. Sen neden dans ediyorsun? Ay, birisi daha geldi.
Olsun bir şey olmaz.
Tanımıyoruz arkadaşlar. Onunla bir alakamız yok. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Bol bol like atıp videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Like atın arkadaşlar.
Abone olun.
Lütfen like atın. Biz bu kadar bu video için emek verdik arkadaşlar.
Emek veriyoruz arkadaşlar. Siz de like atın.